Ortada duruyor, kaldırayım bari. Hediye için çok teşekkürler. Ne gereği vardı?
Oğlum kapıya bak.
Dur.
Ya annem baksın ya.
Doğan.
Hediye değil o.
Kızma çocuğa şimdi, boş ver.
Hediye değilse niye öyle başka şey koydun kızım?
Ay, kim ki bu saatte?
Oh.
Ben geldim anne.
Hoş geldin canım kızım.
Babam içeride mi?
İçeride kızım. Bana bak. Alttan al, tamam mı? Alttan al babanı. Tamam. Hadi geç.
Ağız tadıyla bir kız hissettirmediniz. Siz bizim en güzel günümüzü berbat ettiniz. Sanki size kızı verecekler de. Hanımlar.
Aa abla. Hoş geldin. Ben bile seni özledim biliyor musun?
Ne işin var burada?
Evime geldim baba.
Ama gidersen bir daha dönemezsin demiştim değil mi? Şimdi de sözümün arkasındayım. Hadi şimdi geldiğin yere geri git.
Orhan. Kız pişman olmuş işte.
Sen karışma.
Baba, ablamı sokağa mı atacaksın?
Hadi odana. Çabuk!
Etimi de koparsalar, zincire de vursalar, öldürseler de sırrım benimle mezara kadar.
Bari televizyonu kapasaydın baba. En azından bunu yapsaydın.
O zaman biz de düğünümüzü...
Eyvallah Sadık.
Görmedim abla, kız senden bile çirkindi.
Hele şu sıpaya bir şey söyle ha.
Ayşe!
Bana.
Ağam destek at. Yakın buraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.